Bir radyo dinleyicisi var. Dünyada yok yani, açarsın 10 dakika 15 dakika dinlersin. Arabada marabada nerede? Ama bize sürekli açık radyolar. Ve o radyo parçaları hep tekrarladığı zaman biraz sıkıcı olmaya başlıyor. Onun için bizim FM radyolarına göre avantajımız aynı parçaları tekrarlamamak bir yerde.
Hı hı. Bir radyo duayeni karşımdayken şu serzeniştimi de iletmek isterim Cem Ceminay'a.
Estağfurullah.
Radyocu şarkıyı çalmadan önce bir intro giriyor ya. Şimdi o intro sırasında konuşuluyor ya mesela.
Evet. Evet.
Tam şarkı sözü gireceği zaman başlıyor, susması gerekiyor.
Susması gerekiyor. Evet.
Ama belki ben o dinleyici olarak o şarkının ilk başını seviyorum. O introyu seviyorum belki.
Evet.
Bu bir tercih.
Ben şarkının üstüne de konuşurdum. Yani ben öyle yapıyorum. Çünkü benim program, yanlış adama söylüyorsun bunu. Doğrusu o yaptıkları. Introda konuşup, introda konuşmadığı zaman bazı parçaların 30 hatta 1 dakikalık introları var.
Hı hı. Hı hı.
Belli bir müzik çalıyor orada. Ben mesela You're My Heart, You're My Soul diye bir parça vardır. Onun introsu çok güzeldir. O parçayı hemen havaya sokar seni.
Evet, değil mi? Mesela. Evet.
Onun üzerine konuşmak haksızlık olur.
Evet.
Ama bazı parçalarda monoton giriş oluyor.
Hımm.
Ve orada zaten başka türlü format DJ'yi çoğu. Yani o intronun üzerine konuşmak için orada olan radyocular var.
Hı.
Onlar konuşuyorlar.
İşte siz öyle değilsiniz ama bu sizinki rahatsızlık yaratmıyor. Demek istediğim şey o. Çünkü siz orada bir şov yapıyorsunuz.
Benimki müzikal bir talk show'du.
Orada bir evet, aynen öyle, kesinlikle.
Evet. Aynen öyle.
Benim söylemek istediğim şey böyle istek şarkıları üzerinden yapılan radyo programları.
Evet. Evet.
Şimdi oralarda bir intro, bazen işte dakikalar, orada saniyeler çok önemli.
O
Sözün başlangıcına kadar.
zaman diyeceksin ki bak bir parça istiyorum senden ama introsunu da istiyorum.
Ha.
Intronun üzerine <laughs> konuşma.
Evet.
Öyle istemek lazım belki.
<laughs> Ama bir dinleyici olarak sizce de haklı değil miyim? Böyle serzenişler çok duyuyorum çünkü.
Valla belki biraz fazla oldu.
Radyo candır. Şimdi yanlış da anlaşılmasın.
Evet.
Radyo ve radyocu candır. O bambaşka bir şey gerçekten. Bence öyle. Twitter'da falan da biliyorsunuz bir ara böyle bir TT oldu, radyo candır ifadesi.
Ne demek o radyo candır?
Radyo candır yani.
Ha, candır.
Tabii.
Ha.
Radyo çok önemlidir.
Önemli tabii. Yani yanında alıp götürebileceğin her yere bir şey ama bizim internet radyosu <laughs> telefonlarda bile var.
Portatif radyo. Evet, aynen öyle.
Ben internet radyosunu yapmaya karar verdiğimde Afyon'a gittim daha önce. Yani ondan sonra karar verdim. Afyon'da bir arkadaşın ziyaretine gidiyordum. Hiçbir yerde çekmiyor. Bütün bu FM ulusal diye hani kendilerini tanıtan radyoların hiçbiri İstanbul'la Afyon arasında çekmiyor.
Hı hı.
Yok yani öyle bir şey, öyle bir kanal yok. O ilde burada, orada burada yayındayız ve bunlar 10 milyon, 20 milyon dolar falan böyle paralara gidiyor.
O!
Yani bugün mesela dedim ki benim böyle param yok. Ulusal radyo falan alamayacağım. Bölgesel radyoda almak çok hem pahalı hem çok kısıtlı. Dedim bütün dünyada dinlenen ne olabilir? İnternet radyosu. Çok iyi bir altyapıyla böyle mütevazi ama iddialı bir radyo kurduk. Her yerde dinleyebiliyorsun bunu. İnternetin çektiği her yerde. Zaten FM radyolarının çoğu şimdi internetten dinleniyor. Yani mesela herhangi bir FM, sizin Kanal Türk'ün radyosunu ofiste dinleyecek olan internetten onu dinleyecektir.
Hı hı. Dinliyor. Tabii doğru.
Bu da Radio Gemini'de öyle dinleniyor sonuçta.
Ya da cep telefonundan, aynen, aynen, aynen öyle.
Evet.
Bu arada Cem Ceminay'ı biz televizyonda başka projelerde de görmek istiyoruz. Mesela radyocularla ilgili bir belgesel çekmeyi düşünür mü?
Hayır, öyle bir belgesel düşünmem. Radyocularla yani çok böyle bir haşır neşirliğim de yoktur. Radyocular birbirlerini kıskanırlar. Fazla böyle bir samimiyet içinde değilizdir <laughs> hepimiz. Yani onun için yani böyle bir radyocularla bir hani birlik beraberlik içinde bir program veya bir belgesel olabileceğini sanmıyorum ben.
Sizi çok beğeniyorlar, çok seviyorlar Cem Bey. Hani onları biraz...
Bunu söyleyince de kızıyorlar ama yani doğrusu bu aslında.
Ha? Neyi söyleyince? Az önce söylediğiniz şeyden bahsediyorsunuz.
Evet, yani radyocular ne kadar daha... Ya ben beni program yaptığımda FM kanalında RTÜK'e şikayet edenleri biliyorum.
Ne için? Gerekçe?
Rekabet için. Çünkü biz reklam alıyoruz, program tutuluyor.
Gerekçe?
Ya bir şey olsun diye herhalde, ne bileyim. Ya birbirine kötülük vermek iyi değil. İnsanlar, aynı meslekteki insanlar ne kadar başarılı olursa o kadar iyi. Sen televizyoncu olarak ne kadar başarılı olursan benim için de iyi aslında, sektör için iyi. Öyle düşünmek gerekiyor.
Doğru.
Bizim şimdi Radio Gemini ile yapacağımız yeni bir proje var.
Nedir o?
Canım Türkiye'm, ondan bahsetmek istiyorum. Canım Türkiye'm genç radyocularını arıyor diye bir üniversite gençlerine yönelik bir yarışma yapıyoruz.
Aa, harika.
Ve bir posta kutusumuz var. Posta kutusu 17 Çekmeköy İstanbul diye. Bu adrese MP3 veya kayıtlarınızı yolluyorsunuz işte hangi formatsa. Destek@radiogemini.com'da var bütün bilgiler. Ve sizin programlarınızı bizim radyoda yayınlamaya başlayacağız. Böylece 24 saat yaşayan bir radyo olacak. Benim radyo kurulalı Radio Gemini henüz 5-6 ay oldu. İlk birkaç ayı zaten deneme yayın olarak geçti. Şimdi sadece benim programım var. 2 saat, 3 saat ben program yapıyorum. Telefon şakaları falan orada yayınlanıyor. Fakat istedik ki diğer gençler, radyocu olmaya heveslenen gençler, FM radyolarında şans bulamayan, üniversite radyolarından veya işte lise radyolarından hani kendi programını Cem Ceminay'ın radyosuna duymak isteyenler böyle bir şans olsun.
Ne güzel, destek oluyorsunuz. Ne kadar güzel bir şey, gençlere destek oluyorsunuz yani.
Evet. Kazananlar orada program yapacaklar artık.
Orada program mı yapacaklar?
Biz bedava programcı arıyoruz çünkü.
Kazanan. <laughs>
<laughs> Bütçemiz kısıtlı. Bütçemiz kısıtlı. Olayın özeti bu.
Canım Türkiye'm diyerek müthiş bir söz söyledi Cem Ceminay demiş Kemalettin Yılmaz. Ceren Bektaş ve bugün hafta sonu için hangi özlü sözü söyler diye de bir soru gelmiş.
Canım Ceren'im.
<laughs> Aa, çok güzel oldu. <laughs>
Yo, canım Türkiye'm yani bizim hepimizin içimizden geçen bir şey. Onun için öyle bir slogan haline geldi. Hepimizin canımız, ülkemiz. Başka bir ülkemiz yok.
Cem Bey radyoyu bırakır mı acaba? Hiç böyle bir şey düşündü mü? Emekli olur mu radyodan diye bir soru var.
Ya bırakırım tabii, niye bırakmayayım? Ama yani öyle bir benim yani radyoculuğu seviyorum. Ama emekli olmak kelimesi bana ters geliyor. Çünkü insan sevdiği, istediği bir işi hala yapmaya devam etmek istiyorsa yapmalı. Bunun yaşı şeyi yoktur, zamanı yoktur. Ama mesela televizyonda farklı projelerde yer alırsam belki radyo yapmaya vaktim olmaz, bir ara verebilirim. O ayrı.
Vakitten olabilir mesela o ara.
Şu anda imkanım var, yapıyorum, hevesim var. İçimdeki kıvılcım sönmedi diyelim. Televizyona daha bir yoğun şu anda çalışıyorum. Çünkü bu Uykusuz Her Gece programının daha iyi olmasını farklı boyutlara taşımak istiyoruz programı.
Hı hı.
Yani sadece bir sohbet, söyleşi değil, aynı zamanda interaktif, yaşayan ve canlı bağlantılar olan farklı bir program. Ama yavaş yavaş oturuyor taşlar yerine. Onun için çok çok güzel bir stüdyo.
Dekorunuz falan da çok güzel ama.
Sizin de çok güzel ama yani bizimki sizinkinden güzel olmasın.
Çok güzel bir stüdyo. <laughs>
İkisi de çok güzel, evet. Aynen öyle. O çok önemli.
Pembe ve mavi bir arada.
Moral veriyor. Benim mesela radyo stüdyolarından tut, çalıştığım televizyon stüdyolarına kadar çok insana moral veriyor.
Gece.
Ne bileyim, çalışma şevki veriyor. O çok önemli. Çalıştığın ekip de çok. Benim çok güzel bir ekibim var. Elif yönetmen, Mutlu ve Esra.
Ekibin enerjisi size yansıyor.
Proje. Evet, evet.
Sizin enerjiniz konuğa, dolayısıyla tamamen seyirciye yansıtabiliyorsunuz.
Ya projeyi bunlarla birlikte yaptık.
Arka plan çok önemli.
Ben bir de kadınlarla çalışmayı çok seviyorum.
Evet.
Evet. Çok zevkli oluyor.
Kadınlar akıllıdır çünkü. Daha detaycıdır ve televizyonda detaycılık çok önemlidir, ayrıntı.
Kadınlar çok. Daha detaycı, daha da dikkatli.
Evet. Daha disiplinli, sorumluluk sahibi.
Ve evet. Evet.
<laughs> Kadınları buradan savunmaya başladık diye.
Daha da güzel. Daha da güzel, değil mi?
Daha da güzel. <laughs> Evet, bu arada bir sinema filminden bahsetti.
Evet.
Acaba rolünden de bahsedebilir mi?
O çok önemli bir proje olacak.
Demiş bir izleyicimiz.
Çok herkesin çok sevdiği, bildiği ve istediği bir şey olacak.
Sürpriz mi o zaman? Ay, çok merak ettik Cem Bey.
Senaryo yapıyorum. Evet, çok tutacak. Ben hiç yani
Biraz ipucu verseniz.
biraz ipucumu vereyim. Telefon şakalarıyla ilgili bir film olacak. O açıdan tutacağını sanıyorum. Yani insanların istediği, sevdiği, beklediği bir şey olacak. Böyle hani film çevrilmiş veya gişe yapsın diye yapılmış bir şey. Tabii ki maddi yönden bir beklentiyle yapılacak bu ama yani benim idealimde bir Sinema filmi var. Bu çalışmalarım şu anda daha ilk aşamalarındayım. Yani senaryo falan. Sonra yapımcılarla görüşmeye başladık bile. Yakında çıkıyor. Yaza kadar olur gibi geliyor bana.
Merhaba Ceren Hanım, bireysel olarak yazdığımız bir film projesi var. Acaba Cem Bey ilgilenir mi? Sorabilir misiniz?
Ben filmci değilim tabii.
Paylaşmayı çok isteriz demiş.
Yani ben filmci olmadığım için böyle bir şeyle...
Oynatmak istiyorlar galiba. <laughs>
<laughs> Ben de istiyorum. <laughs> Böyle.
Yapımcı olarak değil, oyuncu olarak. Bakın size bir sürü teklif geliyor mesela.
Ha. İsterim oynamak çok. Yani sinema filminde oynamak istiyorum ama yani rol olarak da inandığım, kafamın yattığı bir rol olması gerekiyor. Asla soyunmam mesela. Dans da etmem.
Dans bir kere ettiniz, ondan sonra olmaz zaten.
Bitti yani orada. Orada bitmiştir olay.
Bitmiştir onda, değil mi? <laughs> Tekrarı yok.
Orada bitmiştir.
Herkes film projenizi soruyor.
Tekrarını ben bile yapamam.
Hayır, artık film projesinden bahsetmeyelim lütfen. Herkes merak ediyor, söylesin lütfen diye de.
Yok.
Şimdi çok
Ama şimdi bu ortaya çıkarsa zaten bir esprisi kalmaz.
kalmaz tabii.
Yakında senaryosuyla birlikte hazır olduğunda mutlaka tanıtımı olacaktır. Herkes bilecektir onu. Ama ilk defa burada söylüyorum zaten, bu projeden bahsediyorum. Bir yapımcı arkadaşla konuştum. İyi bir yapımcı. O da çok sıcak baktı. Senaryonun bitmesini bekliyoruz şu anda. Ben de yavaş yavaş, ben ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Senaryo yazarı değilim. Ama yani yakında güzel bir şey çıkacak ortaya.
Cem Ceminay'ı beyaz perdede görürsek şaşırmayalım. Baştan buradan bugün hafta sonundan duyurulmuş olalım.
Ben filmin veya projenin, kendim için değil yani. Kendim için istiyorsam daha verdim.
<laughs>
Filmin veya projenin güzel olması açısından benim bildiğim ve benim sevdiğim bir karakter olduğu için ben yazıyorum senaryosunu. Evet.
Harika. Aa, çok ilginç olacak.
İnşallah güzel olacak.
Evet, biz de merakla bekliyoruz zaten. Cem Ceminay'ın kendi hayatıyla ilgili hedeflediği şey nedir diye bir soru vardı. Sayfa yeniledi kendini.
Evet. Yani hepimizin.
Hayatınızla ilgili hedeflediğiniz ne var şu an?
Sadece sağlık ve mutluluk, başka bir şey yok yani. Öyle fazla hırslı bir adam değilim. Yani o kadar param olsun, şu bilmem ne, şu arabaya bineyim, şu teknem olsun, böyle bir şeyim yok. Sağlıklı olmak, mutlu olmak, huzurlu olmak, etrafın iyi kalpli insanlarla olması. Bu en önemli şey bu. Mümkün olduğunca dünyayı görebilmek, sevdiklerinle birlikte olabilmek bu.
Harika.
Yani bunları paylaşmak çok güzel.
Cem Bey, saatiniz çok güzel.
Senin de küpelerine bayıldım.
<laughs> Hangisi? Siyah mı bu mu?
Acayip.
Hangisini beğendiniz?
Yok, parlak olan. Ben parlak.
Parlak olanı mı beğendiniz?
İkizlerim ya, parlak renkleri seviyorum.
Evet.
Evet.
<laughs> Ya çok, bunlar da güzel değil mi?
Yeşil ayakkabıların da çok güzel. Fıstık yeşili.
Sizin ayakkabılarınız da çok, onlar da yeşil, hafif böyle gri.
Çok teşekkür ediyorum. İşte uyum olsun diye baktım buraya gelmeden.
Ha, izlediniz, sabah baktınız değil mi?
Ama erkekler bakıyor kadın ayakkabılarına.
<laughs> Bakarlar.
Bence.
Dost başa düşman ayağa derler ama ben inanmıyorum ona.
Yo yo yo. Sırf o şey için canım, estetik açıdan. Yani kadınlar biliyorsun, kadınlarda bir Çanta ve ayakkabı merakı var ya.
Evet. Evet. Feci.
Kaç tane ayakkabı var senin mesela?
Saymadım.
Çoktur ama mutlaka.
Çok.
Evet. O açıdan. Biz ayakkabıyı sırf ayağımızda hani bir şey olsun diye giyiyoruz.
Evet.
Erkeklerin çoğu öyle.
Doğru.
Kadınlar akses, evet ihtiyaç yani.
Aksesuar gibi kullanıyorsunuz aslında. Ya da.
Sokağa yalın ayak çıkan. Ben mesela yazın hiç çorap falan da giymem. Hep terlik.
Hı hı.
Parmak arası bilmem ne yani. Sonuçta erkek rahat olanı seviyor. Kadın böyle topuklu.
Şık olanı.
Mesela o topuklu ayakkabılarla nasıl yürüyorsunuz bilemiyorum.
Alışıyoruz ya. Ben de gerçi böyle şey yapamıyorum çok ama.
Şimdi dans yarışmasında ben böyle sağımda Burcu Hanım, Burcu Esmersoy daha yarışırken ben.
Hı hı.
Solda Alina bizim yarışmacı Ukraynalı.
Hı hı.
Bunların boyları aşağı yukarı benim kadar. Hatta benden biraz kısa bile olabilir. 1.73, 74 neyse. 20 santimlik topuk giyiyorlardı. İkisi de böyle. Ben böyle arada penguen gibi.
20 santim.
Böyle <laughs> kısa, kısa bodur penguen gibi. <laughs> Ha öyle falan. Ulan nasıl yürüyorsun? Hele bu nasıl dans ediyor? Hadi öbürü yürü.
Değil mi yani?
Ha evet.
Yürümek neyse de dans daha zor.
Uzun boy güzel gözüküyor. Yani ince ve uzun. Bir de kadınların şansı var. Şimdi mesela erkekler zaten biz yürüyemeyiz o kadar uzun topukların üstünde ama mesela kadınlar öyle bir elbise giyiyorlar ki topuk gözükmüyor, ayakkabı gözükmüyor.
Evet.
Hani o sirklerde falan vardır şeyin üzerine, batonların üzerine, sırıkların üzerine yürüyen insanlar bunlar gibi ya.
Topuk gözükmeyince de böyle uzun boyluymuş gibi görünüyor.
Ay ne kadar uzun, ne kadar incesin.
<chuckles> Cem Bey.
Cem'e de var. Cem Ceminay artık.
Cem Ceminay. Çok çok teşekkür ediyoruz efendim geldiğiniz için.
Haşır neşir olduk. Ben de. Bugün TV'deydik. Ceren'le beraberdik. Hafta sonları mutlaka izleyin. Hafta içinde de pazartesiden perşembeye saat 24 ile 02 arası A Haber'de Uykusuz Her Gece'deyim.
Biz de varız hafta içi gece, pazartesiden perşembeye saatleriniz 22.55'i gösterdiğinde Ceren Bektaş'la son durak.
Onu izlemeyin. Beni izleyin. Hayır hayır, Cem Ceminay izleyin.
<laughs> Biz bitiyoruz, siz başlıyorsunuz.
Moğollar geliyor, Cahit Berkay geliyor.
Harika. Aa, selam söyleyin, çok selam söyleyin.
Pazartesi. Tanıyor musun?
Tabii tabii.
Büyük.
Almıştık yayınımıza, sağ olsunlar gelmişlerdi tabii ki.
Öyle mi? Evet.
Bizden sonra siz başlıyorsunuz Cem Ceminay.
O zaman önce Ceren'i izleyin, sonra beni izleyin.
Dolayısıyla önce bizi son durağa, sonra Ceren Cem.
Ceren, çok güzelsin bugün. Çok harika.
<chuckles> Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Bugün TV'ye de başarılar Kanal Türk ailesine.
Kendinize iyi bakınız efendim. Sağ olunuz. Cem Ceminay'ı uğurluyoruz. Biz de burada son veriyoruz yayınımıza değerli izleyicilerimiz. Haftaya cumartesi ve pazar saatleriniz 9'u gösterdiğinde bugün hafta sonunda sizlerle birlikte olacağız. Yarından itibaren 22.55'te de son durakta. Hoşçakalın.